Arkadaşlar, e, yeni bir bölümdeyiz. E, Knights of Honor'da Kilikyalılarla bayağı ilerledik arkadaşlar. Bakın şu İznik alındı. Muğla, Milas alındı. Şu gördüğünüz gibi şuralara kadar, Ani'ye kadar, Derbent'e kadar komple aldık arkadaşlar. Şimdi Anadolu coğrafyasında Fatimiler, Trakyalılar var. Trakya bizim tebaamız olmuştu bir ara. Hala tebaamız mı? Bakalım. Bize vergi karşılığı, evet, tebaamız burada yazıyor. Vergi, belirli bir vergi ödüyorlar. Ee, Anadolu'da şu an durum bu. Alanyalıların hakimiyeti var. Selçuklular. Fakat Selçukluların şu Konya bölgesinde sürekli isyanlar çıkıyor arkadaşlar. Çünkü orayı ben e, Kilikya din adamı göndererek Kilikya'ya bağlılık yemini ettirdim. Bakalım, devam ediyoruz. Tamam. Mavileri çok görmeye başladım. Kitap seviyemiz bayağı bir olmuş, şimdi bakalım. Ben şeye bak bakmak istiyorum ya, şu kışlalarımızda bir ikmal olayı nedir? Kent merkezinin tahkimatı. Evet. Şunları biraz arttıralım. Tamam. Dini görevi gönderiyoruz sürekli. Bu kimin askerleri ya? Kimin gemileri? Tabii hızlı oynadığımız için Sicilya. Arkadaşlar, oyunun dinamiklerini artık tamamen öğrendim diyebilirim. Yani şu anda gelirlerimiz de çok iyi. Ticaret yapan bir tane. İlk başlarda ticaret yapan çok e, tüccar lazım. Fakat sonra bire düşürebiliyoruz. Bakın artı dört yüz dört. Şimdi bundan sonraki planlarımız ne olacak? Hmm. Bir düşüneyim diyelim. Ha, bir dakika. Şimdi bunu bir durduralım. Başarı şansı yüzde bir düşüneyim diyelim. Alanya, buna da bir düşüneyim. Tamam, şimdi din adamımıza yeni bir görev verelim. Ne diyor? Trakya topraklarına sahip. Başarı şansı yüzde on bir. Bazen yakalanabiliyor arkadaşlar. Hayır işlerine ada. Kültürü benimse. Kültür artışı yüzde yirmi. Hayır işlerine adasın şimdi kendine. Tüm maraşallerimiz on beşlik seviyede. Şu an çok güçlü bir durumdayız. Fakat bundan sonra neler olacak? Şu büyük güçlerden Alanya, Selçuklular. Bunlardan hangileri ilk önce gerilemeye başlayacak? Karlı anlaşma. Evet, tüccarımız sayesinde bu karlı anlaşmaları da yapıyoruz arada. Bir tane tüccar, bir tane din adamı yetiyor arkadaşlar. Oyunun ilerleyen bölümlerinde güçlendikçe. Benim için en azından öyle oldu. Trakya bize vergi ödüyor. Onun için şimdilik Trakya'ya yani şu Bursa'yı almaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten vergisini ödüyor. Şimdi yani Fatimilerden burayı alsam, Fatimiler de çok güçlü bir ülke. Bakın en büyük güçler burada gösteriyor. Şu an en iyisi Kastilya. Sonra İngiltere, Fatimiler geliyor. Selçuklulardan bile güçlüler yani. Trakya hala en iyiler arasında. Bizim tebaamız olmasına rağmen biz iki bin yedi yüz elli dört şöhretimiz var. Ama üstünlük olarak savaşlarda birinciyiz. Hmm. Şimdi şunlara bir bakalım. Trakya karşıtı cihat çağrısı yapmış Fatimiler. Sırbistan Fatimiler. Bir düşüneyim Fatimiler. Ha, dış tebaa desteğimizi istiyor. Ee, Alanya karşısında savunmamızı istiyor. Reddedersek kraliyet otor-, otoritesi kaybı yaşayacağız. Bir düşüneyim diyelim. Yani Trakya bize destek ol diyor Alanya karşısında ama şu an görünen bir savaşları yok. Savaş ilan edilmiş ama görünen bir savaş yok, bakalım. Fatimiler de Trakya'ya karşı bir cihat ilan etti. Fatimiler çok güçlü. Yani tebaamız olduğu için arkadaşlar Trakya'ya artık çok bulaşmak istemiyorum bir yandan. Vergisini de ödüyor. Nüfusun Şam bölgesinde artık iyice bize bağlı olmuşlar. Şam'ı da almıştım arkadaşlar. Bakalım şöyle. Çok iyi. Düşük istikrarımız Sardis topraklarında, evet. Hemen Sardis'te bir istikrarsızlık var. Yani burayı bir türlü e, bağlı hale getiremedik. Biraz daha zaman geçmesi gerekiyor sanırım. Buraya bir komutan mı atasak ya? Şöyle bir gidelim, gönderelim arkadaşlar bunu. Buraya bir vali atayalım. Bu istikrarsızlığı gidersin artık yani. Mesela İznik'te durum ne? İznik'te fena değil. Şimdi bunu biz Sardis Bir dakika, gelen bildirimler var ama önce şunu Sardis'e değiştir diyelim. Sardis yapalım. Evet, birazcık Sardis'in bağlılığı artsın, yeni bir isyan çıkmasın. Ama bakın Ankara bu kez eksi yedi oldu. Bu kez Ankara'da isyan çıkacak. Evet, boşta kale yönetmeyen biri var mı? Ani'yi yönetiyormuş bu. Bakalım. Soylular görüşü azaldı. Evet, tabii şeye, tebaaya yardım etmedik. Aslında kabul edebilirdik ya. Alanya'da artık yani. Bir daha yardım isterse. Şimdi önce Alanya tehlikesini mi götürmek gerekiyor? Zaten Trakya bizim tebaamız. Bize bağlı. Vergisini ödüyor. Kabul edip Alanya ile savaş başlatabilirdik aslında. Şurayı da ben alırdım. Biraz gelişmeleri izlememiz gerekiyor şu sıralarda. Tabii Fatimiler İzmir bölgesinde çok zorlanıyorlar. Sürekli isyanlar çıkıyor. Alsak hiç fena aslında. Bakalım kültürü neymiş buranın. Bizanslı Trakya'ya sadıkmış. Ve sürekli ordular göndererek. Bu arada Selçuklu askerlerinin burada işini üç tane orduyla geliyor. dördüncü ordu da geliyor. Ha, destek oluyor Fatimilere. Görüyor musun Selçuklu'yu? Biz Fatimilere saldırsak Selçuklu komple bize saldıracak bodoslama. Evet, altın durumumuz kırk bir bin. Hmm. Geliştirecek pek bir şey kitap yönünden kalmadı. Şimdi şuraya bakalım. Ankara'da hoşnutsuzluk artarsa yeniden oraya vali atarız. Nüfusun kültürü dönüştürüldü. Şam bölgesi artık bize iyice bağlı olmaya başladı.
Gelişmeleri takip edeceğiz arkadaşlar şu sıralar. Alanya Trakya için saldırı talep ediyor. Bir düşüneyim diyelim. Buradaki savaşın olayı ne? Heh, Trakya ile Fatimiler arasında. Güzel. Güzel bir gelişme aslında. Bakalım savaşın gidişatına göre. Muhtemelen Fatimiler ek destek destek gönderen kazanır. Şu an Trakya bayağı bir, evet bakın desteği gönderdi. Trakya'nın da destek göndermesi gerek ama işte bir yandan Alanyalılarla savaştıkları için aslında biz o esnada saldırabilirdik ama Selçukluları da başımıza. Evet, din adamını göndersek mi? Bir bakalım şunu. Başarı oranlarına. yüzde kırk altı başarı oranı. Çok düşük. Kültürü desteklesin o. Buradan yenilecek gibi görünüyor. Bakın şöyle. Sinop bölgesi, evet arkadaşlar bize bağlılık sözü verdi. Alanya'ya ait burası. Neden? Biz buraya din adamı gönderdik. Bakın şuradan gösterebilirim. Kilikya Sadık. Sinop bölgesini ileride Alanya ile ve evet Milas'a bakmamız gerekiyor. Milas'ta durum ne? Çok çok iyi olmuş. yüzde elli üç. Buraya bakalım. Bu Milas. Şimdi arkadaşlar Sardis tekrar düzene kavuştu. Burada yer şöyle yapabiliriz. Bunu buraya atayıp bunu da buraya atabiliriz. Çünkü Milas'ta bayağı bir düzen sağlandı. Tarsus geç. Selçuklular kabul et diyelim ya. Paralı asker. Paralı askerler ilk başta, oyunun ilk başlarında çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani bir prens doğmuş ama sadece diplomasisi. Maraşel, tüccar, diplomat. Çok beğenmedim. Selçuklular halinden memnun. Evet, şimdi gönderdiysek ordumuzu, şimdi diyeceğiz ki buranın valisi arkadaşlar Nerenin valisi olsun? Hayır bir dakika. Dur, karışmasın şimdi bir dakika. Sardis. Şu arkadaş David oranın valisi olmalı. Evet. Sardis'in valisi olmalı. Şu arkadaş da, şu arkadaş da Ankara'nın valisi olmalı. Ee, zaten Ankara'da değil misin sen? Niye otomatik çıkmadı? Evet, Ankara. Şimdi bir bakalım. Milas, aa, Milas da hemen eksiye düşüyor. Çok bir şeyi fark etmedi ama bakalım. Oranın kültürü en azından bize daha yakın. Daha az isyan demek bence. Karlı anlaşma. Bu tüccarımız işte arada sırada karlı anlaşmalar buluyor. Burada ne oluyor? Son durum ne? Savaş devam ediyor. Ama Trakyalılar tabi zayıf durumda. Selçuklular da var burada. Aa, burada da bir savaş çıktı. Oo, Selçuklularla. Ve direkt kaleye saldırmışlar almak için. Fakat şansları yok. Şimdi arkadaşlar, aslında tüccar başarısız olmuş bu arada. Aslında biz de saldırabiliriz. Trakya karşıtı cihat bitti diyor. Oo, ne oldu? Ne? Ha yok, tamam. Selçuklular kazandı sandım da. Selçuklular kazanacağını biz kazanalım onun için. Ama Selçuklular devam mı ediyor saldırmaya? Bakalım. Evet. Şu giden Selçuklu. Biraz hızlandıralım. Burada savaşlar var. Selçuklu askerleri yok, Trakya askerleri. Burada. Yani duruma göre tebaamız olsa bile Bursa'yı da ileride alabiliriz belki. Duruma göre. Selçuklular ateşkes teklif etmiş. Hemen kabul edelim arkadaşlar. Selçuklularla bizim iyi geçinmemiz lazım. Çünkü doğu sınırlarımız komple Selçuklularla sınır yani. Biz batıdan ilerlemeyi düşünüyoruz. Güneyde bayağı alabileceğimiz her yeri aldık. Fatimiler zaten bu İzmir'de yönetimi bir türlü sağlayamadı. Sürekli bir sıkıntı. Orasını bizim almamız gerekiyor.
Burada bir savaş var. Sırbistan'a karşı uf Selçuklular ve öf Sırbistan'a karşı çok fena dalıyorlar. Aslında biz deniz aşırı neden işler yapmıyoruz ki? Hani illa buraya mı gelmemiz gerekiyor? Selçuklu ta buradan gelmiş, burada savaşa katılıyor. Sırbistan'ı aslında buradan al, biz de alabilirdik yani. Bir denesek mi arkadaşlar? Deniz, deniz aşırı. Fatimiler ateşkes talep ediyor. Tabii ki. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı bir inceleyelim. Cenova var burada. Cenova. Hiç deniz aşırı bir sefer de yapmadık bugüne kadar yani. Cenova'nın durumu ne? Hmm, Cenova. Şöyle bir haritada görsek. Oo. Oo, oo, oo. Cenova çok güçlü. Komple buralar ona ait. Sırbistan aslında alınabilirmiş. Gerçekten mantıklı hareketler yapmış. Ama orayı yönetmek de zor olacak. Tabii Fatimilerin burada etkinliği olduğu için bakalım alabilecekler mi? Selçuklular şu an destek veriyor Fatimilere. Ordulardan biri Fatimiler, biri Selçuklu. Bir dakika, Bizans bir teklifte bulundu. Ne diyor? Sırbistan karşısındaki şansımızı arttırmak için hmm, maalesef biz şu an cihat bitti diyor ama kazandılar mı? Kazanamadılar galiba. Evet, vazgeçtiler. Savaştan çıktılar. Yenemediler. Aa, burada hemen buraya desteğe geliyorlar mı? Bu Selçuklularla Fatimiler çok iyi anlaşılıyor ya. Milas, evet, Milas'ta Milas'ta bayağı bir düzen sağlanıyor galiba. Evet, eksi üçe, eksi yedi ile eksi üç olmuş. Bakın vali olmasa bile. Evet, burası on iki olmuş. Burası otuz bir. Burada isyan başarılı oldu galiba. Evet, bakın. Fakat kaleyi tabii almaları gerekiyor. Burada yine bir ha, Trakya'nın kendi iç isyanı bu. Bir şey çıkmaz. Burada bir hareketlilik var. Alanyalılar ordu yığıyor.
Aslında Trakya ile birlik olup şu Alanya'yı dediğim gibi fırsatı kaçırdık. Sırbistan, hani hiç deniz aşırı bir şey yapmadım. Yani ben şuraları almadan Sırbistan'a gitmek de yani ne bileyim, bilemedim. Oradaki sorunları bastırmak çok zor olur ya. Evet, Sardis, İznik, burada hareketlilik devam ediyor. Çok zor zaten. yedi binlik bir ordu ve on beşlik bir komutan var. Biz saldırsak bizim de işimiz çok zor yani. Ama şu Balkanlarda bir söz sahibi, söz hakkı sahibi bir düşüneyim diyelim. Olmak lazım. Yani buradan göndersek gemilerle. Şimdi Sırbistan'ın kimler müttefiği yok. Dostları var, düşmanı var. Bizans. Ha, Bizans'la düşman var. Tehditler. Trak, Selçuklu, Alanya, Fatimiler, Macaristan. Dostlarına bakalım. Bir denesek mi diyor. Bir tane orduyu göndersek. Ama buranın tamamen bize bağımlı olması lazım. Hangi iki orduyu gönderebiliriz? Düşünelim. İsyan çıktı Amasya'da. Hemen gidelim oraya arkadaşlar. Bakın böyle bizim isyanlarımız çıkıyor. Şunu bir durduralım. İsyan çıktı Halep'te. Oo, Halep de çok önemli. Şimdi bir dakika. Halep'e en yakın ordumuz Şam'daki mi? Evet. Bunu buraya göndereceğiz. O isyanı bitirsin. Amasya'daki isyanı. Oo, burada tabii ya. Vali olmayınca bölgenin istikrarı düşmüş. Kayseri'de de yok. Kayseri de sıkıntıya giriyor. Ama böyle şey çok olunca. Şimdi burayı Ankara'daki askerleri buraya gönderiyoruz. Ve Sardis'tekileri gönderiyoruz. Değil mi? Evet. Sardis mi yakın? Malatya'da var mı askerimiz? Malatya'da yok. Malatya'da, Erzurum'da var. Evet. Bu doğuyu, doğunun kontrolünü sağlıyor zaten Erzurum. Erzurum'daki orada kalsın. Sardis. Tek ordu yeter aslında buna ya. Hiç yormayalım. İkisine de tek ordu yeter. Hem Halep'tekine hem de Amasya'dakine. Burada bir şey olmuş. Halep bölgesinde yağ mı? Evet.
Niye oraya kaçıyor ki ya? Bakalım Halep bölgesinde durumlar nedir? İsyan güçlendi. Hangi isyanmış bu? Halep'teki isyan. Ama şansları yok ki. Evet, bu Halep'teki askerlerimizi tekrar alalım. İsyanı bastırdılar. Ee, yanlış yerimi seçtik. Tekrar Şam'a bir gitsin. Bunları bir görelim. Derbent'te de bir isyan çıkmış. Hemen ilgilenmemiz lazım. Halep'i yendik. Tarsus yakınları da yendik. Tarsus ne alaka ya? Burayı mı diyor? Tamam. Tamam. Şimdi Derbent'teki isyana bakalım. Derbent. Neredesin Derbent? Burada. Kalemize saldırıyorlar. Şey yapamaz onlar da. Şu askerlerini güçlendirip yine de bir şey yapamaz da. Ben gene de bir asker yollayayım şurada. Halep'i aldık, gönderdik. Bizans Sırbistan karşısındaki arttırmak için ya Bizans Bizans'ın durumu nedir? Bir düşüneyim diyelim. Bizans Bizans bu kadarcık bir yer mi? Bizans. Ya git Bizans, seninle uğraşamam. Şimdi karışmasın arkadaşlar. Bunu buraya gönderdik. Bunu da buraya gönderdik. Tamam. Böyle bir geniş açıdan bakalım. Evet, buradaki başarılı oldu. Tekrar onu alacağız. Malatya yakınlarında genelde kazandık. Şöyle bir içine girelim. Biraz şuraya bakalım. Amasya'da evet böyle bir durum olmuş. Ankara'da şu an istikrar iyi. Bunu aslında bir Amasya'ya gönderebiliriz artık. Amasya valisi ama uğraşmayalım valiyle. Tamam. altı yüz de altın aldık. Şöyle geriden bakalım şu isyanda ne oluyor? Evet, orayı da alıyoruz. Bir dakika, bir casus ele geçirmişiz.
Tamam. O casusun da. Şimdi yakaladığımız casus idam edelim. İdam edelim. İsyancı başına. Onu da az sonra ilerletelim şimdi. Savaşa bir bakalım. Yani ayaklanmaya. Başka bir durum var mı? Şöyle geriden bir bakalım. Evet. İsyancılar yenildi. O zaman biz şu askerimizi yaklaş tekrar yerinde unutmayalım ki Tiflis'in, evet, Erzurum'da var, Tiflis'te var. Aslında şu askerimiz komple burayı burayla ilgilenebilir. Malatya'ya mı taşısak burayı? Efendim, Sinop bölgesinde krallığımıza sadık isyancılar ortaya çıktı. Evet, orayı biz dönüştürmüştük. Kilikya'nın düş- topraklarını düşman pençesinden kurtarmaya çalışacaklarmış. Bir dakika, Fatimiler Trakya için saldırı talep ediyor. Hmm, Trakya bizim tebaamız. Şimdi arkadaşlar, burada bir ordumuz var ve şurada bir ordumuz. Çok da fark etmiyor aslında. Burada, şurada var, şurada var. Ve Halep bölgesinde var. Antalya'da var mı? Antalya'da sanki bir tane Ragis miydi? Hı. Yok, Ragis Antalya'da değilmiş. Ragis nerede? Şam'da. Ha, biz bunu Şam'a göndermişiz. Antalya'da istikrar ne durumda? Bak hiç şey yok. Vali yok ama istikrar çok iyi. Ama bu İç Anadolu'da pek öyle olmadı. Evet. Devam ettirelim. Şuna bakalım. Bizim bize bağlı. Ha, çok zor canım yedi bin kişiyle. Bir o bu çok iyi, bir dakika. Bir prens doğdu. Bakalım. Savaş hali, ekonomi. Biz bunu eğitelim. Biz bunu ne olarak eğitelim? Maraşal olarak eğitelim. Bize bağlılar ama maalesef güçleri yetmedi Alanya karşısında. Evet. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde fazla bir e, yeni cephe açma olayı yapmadık. Kontrol ediyoruz. Daha sonraki bölümde görüşmek üzere.